Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Hastanesi'nde anne adaylarının gebelik sürecine yönelik bilgi ve destek alabilecekleri Gebe Okulu hizmete girdi. Açılışa ÇOMÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, İl Sağlık Müdür Yardımcısı Uzman Doktor Aslı Okan, ÇOMÜ Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor İbrahim Eren Pek, Çanakkale Kent Konseyi Başkanı Halit Kubilay Fırat, hastane yönetimi, akademisyenler, idari personel ve çok sayıda gebe katıldı. Açılış töreni Başhekim Doçent Doktor İbrahim Pek ve Rektör Vekili Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya'nın konuşmalarıyla başladı.
Sayın Rektörüm, Sayın İl Sağlık Müdürüm, daha doğrusu vekillerimiz. Hem hastane yöneticisi olarak hem de bir kadın hastalıkları doğum uzmanı olarak bugün buranın açılışını yapmak benim için çok güzel ve çok mutluluk verici bir durum. Şehrimizdeki merkezde bulunan iki hastanemizden birisi olarak devlet hastanemizde biz de gebelerimize maksimum değer, en yüksek düzeyde değer ve hizmet sağlamaya çalışıyoruz. Hem oradaki arkadaşlarımız hem buradaki bizler bu konuda elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Kadın hastalıkları doğum anabilim dalı olarak pek çok girişimlerde bulunuyoruz. Görüyorsunuz, sizler de şahit oluyorsunuz. Büyümeye çalışıyoruz. Büyüyoruz da. Çok yakın zamanda tüp bebek merkezimizle ilgili olarak bir açılış yapmıştık. Şimdi bugün buranın açılışı için birlikteyiz. Tüm gebelerimizi bu merkezimizde kullanmaya davet ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün bu değerli merkezin açılışında bulunduğum için hem şahsım adına hem rektörlüğümüz adına çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Özellikle bir kadın olarak çok çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Çünkü gebelik gerçekten insan hayatının en özel deneyimlerinden bir tanesi. Bir kadın için tarif edilemez bir süreç ama erkek için de baba için de gerçekten böyle bir süreç. Hem çok heyecanlı hem çok bilinmezliklerle dolu bir süreç. Bu sürecin ne kadar özel olduğunu, ne kadar değerli olduğunu anlayabilmemizin tek yolu gerçekten farkındalığımızın artması, bilgimizin artması ve bu merkez bunun için şehrimize çok ciddi bir değer katacak diye düşünüyorum. Biz de Çanakkale 18 Mart Üniversitesi olarak eğitim, öğretim, araştırma, geliştirmenin yanında toplumsal katkıyı her zaman çok önemsedik ve bu bağlamda da her zaman tıp fakültemiz, tıp fakültesi hastanemiz öncü bir misyon yüklendi. Bu yine bu misyonun çok güzel bir kazanımı kentimiz için. Ben de çok mutluyum, çok gurur duyuyorum. Ebelerimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu merkezden Fazlasıyla faydalanırlar ve gelecek nesillerimizin de daha sağlıklı, daha iyi olması için bu tür kazanımların kentimizde artmasını diliyorum.
Konuşmaların ardından kurdele kesilerek Gebe Okulu'nun açılışı gerçekleştirilirken program toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.